Deneyimizde deneyler yapacağız daha doğrusu. Bugünkü deneyimizde bir misafirimiz var. Kendisi hem bizim velimiz olur hem de kendisi tıp alanında uzman bir doktor. Bize bugünkü deneylerimizde konuk olarak geldi. Bize yardımcı olacak. Tanıtarak başlayalım. Hoş geldiniz Gülşah Hanım. Bizi kırmayıp geldiğiniz için teşekkürler. Şimdi ilk deneyimiz mor lahana deneyi. Mor lahana bir indikatör. İndikatör maddeler bize asit ve bazların içerisine kattığımız zaman belli pH değerliklerinde, aralıklarında renk değişimlerine uğruyor ve bu renk değişimlerini izleyerek biz maddelerin asit mi ya da baz mı olduğunu tayin edebiliyoruz. Onları inceleyeceğiz. Şimdi Mert yardım etsin bize. Mert bir tanesine, deney tüplerinden bir tanesine lahana suyunu koyalım. Şöyle. Siz de Gülşah Hanım diğerlerine tek tek bu limon suyunu dökelim içerisine.
Diğerlerini doldurayım mı? Güzel.
Yeterli, hatta fazla bile. Tamam.
Onu döküyorum.
Tamam, yeterli.
Aldım.
Sirkeyi de koyalım. Evet. Şimdi mor lahana suyunu hepsini yavaş yavaş ekleyeceğiz. Ekle bakalım üzerine Mert. Evet, yeterli. Renginin kırmızıdan pembe, yani kırmızıya, pembeye yakın bir kırmızıya döndüğünü gördük. Bu da asit olduğunu gösteriyor. Asit olduğu için limon suyu. Mor lahanayı eklediğimiz zaman kırmızıya döndü. Aynı şekilde sirkemizi deneyelim. Yine bakın asit olduğu için pembe rengine dönüşte pembeye yakın bir kırmızı renk aldı diyeceğiz. En sonunda da şunları dökelim ablacığım. Gülşah Hanım, sizden rica edelim. Şuradan karbonat koyalım bir miktar. İçerisine saf su da ekleyeceğiz. Saf su nerede çocuklar?
Tamam, yanımızda.
Saf suyu şu mesela.
Şurada.
Yeterli mi?
Yeterli bir miktar saf suyumuzu da ilave edelim. İlave et bakalım ablam. Evet. Aman yavaş, dikkatli. Tamam, yeterli. Evet, daha iyi gözlemleyebilmek için suyumuzu da ekledik daha iyi çözülsün diye. Şimdi bunun üstüne yine mor lahana suyumuzdan ekleyelim.
Onu boşalttık, kullandık diye ama hemen dolduralım.
Boşalttınız mı? Tamam. Tamam, yeterli.
Eklediğimiz zaman yeşil bir renge dönüştü. Bakın kırmızıya dönüşmedi. Bunun sebebi de baz olması. Karbonat baz olduğu için yeşil rengine dönüştü. Evet, şimdiki deneyimiz ise alüminyum ile hidroklorik asitin, yani amfoter olan bir metal olan alüminyumla hidroklorik asidi tepkimeye sokacağız ve açığa çıkan hidrojen gazını gözlemleyeceğiz. Evet, bunun için malzemelerimiz neler Mert? Say bize bakalım. Neler kullanacağız?
Çakmağımız.
Çakmağımız, başka?
Saf su.
Saf su, başka?
Hidroklorik asit.
Hidroklorik asit, alüminyum
Alüminyum.
Balon.
tozu kullanacağız. İlk olarak ne yapıyoruz Adnan?
Alüminyum tozu.
Evet, bir miktar, hatta Gülşah Hanım alsın.
Evet.
Açalım, yardımcı ol bakalım. Evet, spatülle bir kaşık alalım.
Spatula yeşil.
Bilmiyorum.
Birazcık daha koyalım.
Az bir şey daha koyalım.
Tepkimeyi yeni başlatacağız. Tamamdır.
Tamam, yeterli.
Şimdi saf suyu değil mi?
Az bir şey saf su koyalım.
Bakın bunu ilk defa yapıyorum. Evet, saf suyu. Siz durun.
Tamam. Hemen ardından hidroklorik asidi yavaş yavaş ekleyelim. Sen balonu hazırla hemen Adnan. Çünkü gaz çıkışı olacak. Balonun şiştiğini gözlemleyeceğiz. Evet.
Tamam.
Tamam, yeterli yeterli. Birazcık hemen takalım.
Kokuyu merak ettim.
Tak bakalım. Gülşah Hanım'a verelim. Birazcık karıştıralım. En rengi altını. Isınıyor mu? Evet, çünkü egzotermik bir tepkime, egzotermik bir tepkime olduğu için dışarıya ısı çıkışı olacak ve gaz çıkışını gözlemliyoruz. Balonumuz yavaş yavaş şişiyor, şiştiğini gözlemliyoruz. Bu da hidrojen gazından kaynaklanıyor. Evet, balonumuz yavaş yavaş şişiyor. Evet, birazcık şişsin, eldivenden alacağız. Yavaş yavaş almaya hazırlanalım patlamadan. Birazcık daha iyice şişsin Adnan, iyice şişsin.
Tamam. Ben sadece şey yapıyorum. Alıyorum.
Tamam, patlatmadan alalım. Ve bu balonu aldığımızda ateşle yaklaştırdığımız zaman yanına yaklaştıralım. Balonumuzun patladığını görüyoruz. Tamam.
Hiç korkmuyorum.
Bu da hidrojen gazı çıktığı için.
<laughs> Alıştı.
Alıştım ben buna. İkinci oldu.
Ay. Evet, şimdiki deneyimizde de volkan deneyi yapacağız. Evet, malzemelerimiz neler? Söyleyin bakalım.
Amonyum dikromat var.
Porselen tabağımız var.
Evet, porselen tabak, amonyum dikromatı kullanarak ısıtacağız. Değil mi? Kağıdımızı da kullanacağız ve volkan deneyi oluşturacağız. Evet, yapın bakalım. İlk önce potasyum permanganattan alıyoruz, değil mi? Hatta Gülşah Hanım alsın. Gülşah Hanım.
Evet, bir miktar alalım potasyum permanganattan.
Yeterli mi?
Fazla.
Biraz daha alalım. Sen de o sırada kağıtları kapla ablam.
Yeterli mi?
Çakmağımızı hazırlayalım.
Sanırım yeterli.
Yeterli.
Biraz sen buraya gel değil mi?
Şöyle kapatalım.
Evet, biraz daha yapsana.
Şimdi çekiyorum hocam.
Evet, ateşimizi yakıyoruz. Evet, direkt üstünü tutalım ama nikromatın. Gülşah Hanım tutun isterseniz siz de. Şöyle tutalım. Kendi kendine alev almaya yavaş yavaş başlayacak.
Tamam.
İyice tutalım.
Kapat sen ışığı. Sen ışığı kapat.
Tam ışığı kapatalım.
Kasayı kapat. Işığı.
Ay.
Allah.
Evet, malzememiz bitene kadar bekleyeceğiz.
Yanmalı.
O kendiliğinden sönüyor zaten.
Yok yok. Ha.
Yapay bir volkan halini alacak gördüğünüz gibi ışığı kapattığımızda.
Ha.
Aç bir ışığı. Volkan haline geldi. Aa, şimdi bozuldu.
Hı.
Yakınlaştı biraz, ne hale geldiğini görsene.
Evet, böyle bir küre dönüşüyor kendiliğinden. Evet.